Evet arkadaşlar, Murat az önce telefon etti. Beni çağırdı. Yukarı bakayım. Niye çağırmış? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bu sefer çekerek geliyorum. Oo.
Ya uygunsuz vaziyette yakalatsaydın abi.
Keyifler. Çatıda nasıl bir uygunsuzluk yaşayabilirsiniz?
Hoş geldin Celal.
Her şey beklenir abi.
Vallahi bilmiyorum, korktum ben sizden.
Suçlu adamdan her şey beklenir.
Kuşçu adamdan deyip herkesi suçlama.
Hepsi suçlu.
Saatler olsun mağara.
Sağ ol abi. Nasıl yakışıklı olmuşsun değil mi?
Yakışıklıydın, iyice yakışıklı olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Kanalımızın karizmatik.
Şahtı şahbaz oldu.
<laughs>
Yani şimdi ne oluyor? Şah mı daha iyi, şahmaz mı daha iyi?
İkisi daha iyi.
Şimdi şah iyi bir şey. Şahbazı pek emin değilim. Sonra yani humarbaz gibi kumar, yani böyle bir baz var, bazlık var bir yani.
O zaman ben gene eski halime dönüyorum.
<laughs> Bir çakallık var yani. <laughs>
O zaman ben eski halime dönüyorum abi.
Öyle kolaydı.
Sakal da siyahlar.
Tabii tabii.
Dedi
Bugün geç açtınız kümesi.
Ne?
Yumurtasını şeye ver.
Tamam.
Saat 1 gibi falan çıktık tavan'a.
Yakup'a sor. Lazımsa ona ver.
1 geçiyordu.
Ben baktım yoktunuz.
1 geçiyordu çıktığımızda.
Oğlum demin baktım kuşlar yok. Önce de baktım kuşlar yok.
O zaman
Nereden baktın? Camdan mı?
Camdan bakıyorum kuşların kuyruğunu görürsem bunlar çatıda diyorum.
Tamam. O şimdi
Bakıyorum kuş kuyruğu yok.
amcaoğlu saat 1'de kalktık. 1.30 gibi falan çatıya çıktık zaten. 4'te de kahvaltı yapmaya indik eve.
Dörtte maşallah maşallah.
tamam, sen o zaman ne yapacaksın biliyor musun abi? Bir doktora falan gözük çünkü yaşlanmış.
Ne yapacağım? Niye?
Göremiyorsun.
Niye gördüğüm zaman nasıl görüyorum?
Artık göremiyorsun demek ki. Bugünden
Ne kanat sesi geldi ne kuyruk görüktü.
bunların kanat sesi yok.
Var mı yeni kuş?
Var.
Bugün action oldu mu?
Var abi, 4 tane. 4 tane oldu.
Vallahi mı?
Action yapamadık.
Nereden geldi 4 tane?
4 tane işte abi.
Ne 4'ü oğlum?
Biri şuradaydı.
Murat yavrularını kaçırdı.
Oradan böyle geldi.
Yavrular ne?
Evet, tip yavrularını kaçırdı.
Kim? Murat. Gitti mi yavrular?
Bir tanesi senin orada lan.
Geçmiş olsun.
<laughs>
Biri orada abi.
Ora nerede? Çatıya kondu.
Ya. Çatıya kondu balkona gelmedi.
Sen niye aşağıdaki yavruları mı uçurdun? Niye öyle bir şey yaptın?
Ya aşağıda büyüdüler artık. Yeme falan düştüler ya.
Büyüdüler de aşağıya alışıklar, yukarıya alışık değil. Dışarıyı bile görmedi hayvanlar.
O abim bantlamayı unutuyor. Kümes açtığımı fırlayıp gidiyorlar. Şükrü.
Şükrü kaçırdı.
Aynen öyle.
Şükrü yorumlara yazar. Şükrü düzenli olarak
Şükrü kaçırdı derken kuşlar kendi kaçıyor abi.
kendi kaçıyor, bantlamayı unutmuşsun diyorsun.
Ya o unutabilir abi, insanlık hali.
Zan altında bırakıyorsun.
İnsanlık hali abi.
Hani yeni kuşlar nerede?
Yeni kuşlar şurada abi.
Ya yeme beni şimdi.
Yeni mi?
Yeni muhabbet kuşu oğlum, ben sanki kuş deyince tamam bunlar da kuş da.
Onları da yakaladık ya.
Bunlar güneşlenmeye çıkmış Rüzgar Bey'in kuşları. Bunlar biz daha önce çektik zaten.
Ne var? Bunlar mı kekliyordun bana şimdi? Terbiyesiz bunlar ya. Benimle dalga geçiyorlar. Yaşlı başlı insanlarla dalga geçmeye utanmıyor musunuz?
Yavrular büyümüş yavrular.
Büyüdü mü yavrular?
Karşıda direkt kırmızı.
Evet, bu kırmızıyı bugün mü yakaladınız?
Evet.
Videosu var mı?
Yok.
Ne anladım ben bu işten?
Yeni direkt ne yapalım?
Yakaladığınızı nereden bileceğim?
Geri çıkartıp geri mi yakalım?
Arkadaşlar bunu yeni yakalamışlar. Bu nedir bu?
Celal abi. Videosu yoksa kuşu çıkar kanadını aç.
Bir daha mı yakalamış gibi yapalım?
Ha.
Bu sefer kaçsın gitsin.
Şansımız artık abi.
Bizde 3 kağıt yok. Bizde her dümen var, 3 kağıt yok. O benim kel arkadaşımın saçları da çıkmış. Gel bakayım nasıl bir kuşsun sen. Gel. Ne bu şimdi? Sen tut sen.
Ben sigara içiyorum Ahmet abi.
Amma naz yaptınız ya. Cinsi cibiliyeti nedir?
Kamera önünde bundan sonra sigara içmiyoruz abi.
Evet.
Bu dönekle normalde Filibe veyahut da Bursa kırığı. Yani öyle bir cinsi yok.
Evet.
Kırık bu kuş.
Para etmez yani.
Yok.
Biz para için tutmuyoruz zaten.
Ama döneğe benziyor abi.
Aynen. Sahibi varsa da gelip alabilir.
Ama döneğe benziyor.
İsim yok muydu?
Dönek diye tabir ediyorlar ama kırık.
Kırık dönek.
He.
Dönerken kırılmış arkadaşlar. Hor kullanmışlar kuşu. Ama tip olarak güzel. Bizim
Ha, tip olarak derken tek tip var.
uçuralım mı kuşları?
O kümes sahibine soracağız abi.
Dönsünler mi? Sağlam kuşları. Şöyle Ali, izin çıktı yavrum Ali'den, hadi. Sağlam kuşları çıkar. Bir şov yapalım bakalım.
Geç oğlum. Geç.
Havalar sabah bayağı soğuktu ya.
Sabah
Murat, arşivde ne buldun biliyor musun? Sen yumurta getirdin ya buraya. İki tane, bir çift kuşla. Onu ben paylaşmamışım.
Aha.
Bilgisayarda kalmış. Onu yayınlayacağım. 2 hafta oluyor çekeli arkadaşlar. <laughs> Karambole kalmış. Belki bu videodan önce, belki sonra paylaşacağım onu.
Yumurtadan yavru çıkmıştır abi.
Yok Batuhan
Onlar yumurtadan çıkan kuşlar uçmuştur zaten.
Yani.
<laughs> Karambole kalmış, bilmiyorum. Evet, Murat arkadaşımız kuşları içeri sokacak. Sağlam kuşlarımızı uçuracağız bakalım. Ne kadar iyi uçabilecekler.
Hava güzel abi.
Hava şimdi güzel ya. Sabah soğuktu. Ben sabah Kofi'yi gezdirmeye gittim. Üşüdüm bayağı. Şşt, gofreti getireyim mi lan buraya? Kuşlara dalsın.
yok ya.
<laughs> Gofretleri maden buldum. <laughs> Belki kuşların korkarsa Gofi'den uçarlar.
değil mi?
Bu alın siyah.
Lan girin şunun içeri.
Biraz daha uçmak zorunda.
Murat, kuş yakalama challenge nasıl olmuş?
Efsane.
İzlerken güldün mü?
Güldüm abi.
Ben yaparken çok güldüm. Murat'la kuş yakalama challenge yaptık. İleriye geriye sardım, ağır çekim yaptım.
Sözde bu hafta da Taner yapacaktı abi.
Taner nerede?
Taner beyefendisi telefonlarına ulaşamıyor.
Ha.
Adam futbolcu oldu abi, maçlara gidiyor artık.
İyi maşallah. Transfer mi oldu?
Transfer olacak inşallah.
Kuşçuluğu bıraktı.
İnşallah inşallah.
Erdal'ı.
Teklifler geliyor.
İyi iyi, çok güzel. Aramızdan bir gol kralı çıksın.
Ali abi neleri çıkar?
Buyurun Ahmet abi.
Araplar ise istediğin kuşları çıkar.
Ya bildiğiniz kuşları çıkarın. Sonra kuşlar gidiyor. Ali strese giriyor. Bizi strese sokuyor. Olan sonra Murat'a oluyor.
He, harbiden ha.
Zaten ne çıkıyorsa Murat'ın başının altından çıkıyor.
Günah keçisi sanki. Ya yok, çocuk ne yapıyor ya?
Ya tavanda yokum abi. Kuş gidiyor aşağı düşüyor. Oradan sesleniyorum diyorum ki abi kuş aşağı düştü diyor.
Seni
Senin yüzünden. Oradan diyor kafanı çıkarttım diyor. Kuş diyor aşağı düştü diyor.
bahane çok.
Ya kapandı mı?
Oğlum o tipi gören herkes kaçıyor.
Çıktı ne yapayım ya? Yok attım mı dedim ya.
Güzel ayıklayın, güzel ayıklayın. Ali, kümesin ölçüsünü soruyor bir arkadaş.
Kapat Murat.
2.20'ye 1.90 1.80.
1.90, 2.20'ye. 2.20 eni 1.80 neresi?
1.80.
Kapının olduğu yer 1.80 mi?
Abi burası
Abi silahşörler kalkıyor.
Tamam, şu kuşları bir çekeyim sonra o ölçüyü de verek. Bir arkadaşımız 2-3 defa sormuştu da. 2'ye 2 diyelim işte daha.
Sadece Arap attı.
Kümes ölçülerimiz 2'ye 2. Soran arkadaş 2.20'ymiş.
2.20. 2.20'ye 2 abi.
2.20'ye 2 fark etmez. 2'ye 2 de olur ya.
Bırak bırak.
Ama biraz daha yüksek yapın arkadaşlar. Böyle girerken çıkarken temizlik yaparken zorluk oluyor.
He? Arap da o uçmadı. Erkek.
Güneşin olmadığı yere gidelim.
Güneşin olmadığı yer şey abi.
Kutuplar mı? Orada da var.
Ha kutuplar.
Güneşten ben bakamıyorum. <laughs>
Bundan sonra çıkartacaklarımızın hepsi kardeş.
Söyleriz. Oğlum öyle yapma, elini gösteriyor.
Aa.
Murat'a kamera veren de kabahat. Bırak.
<laughs> Güneşi kesiyoruz işte.
Kamera görüyor, biz göremiyoruz.
Kamerada görecek.
Görüyor, görüyor. Murat sen kamerama falan çek tutma oğlum. Ya sigara dumanıyla boğuyorsun ya elinle kapatıyorsun.
Nazar değmesin diye bilerek kapatıyorum ha.
He.
Sen söylüyorsun.
Şimdi kuş gösteriyoruz dönmeleri için.
Diyecekler.
Çok alçaldılar zaten.
Bak havada var yüksekte. Tepemde abi.
Maşallah maşallah.
Değilmiş lan.
Kaldı mı?
Bak kaldı bak bak geliyor. Kaçırıyorsun abi.
Kaçak mı var? Şimdi yine içeri sokup kardeşleri uçuracaklar. Becerebilirlerse.
Yap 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 yap. Benim çık sana o.
Şimdi ya iki kişi bir kuşu sokamadınız ya.
Ahmet.
Kardeşleri uçuracağım diyor.
Karabaşları çıkarttın. Karabaş.
Kardeş olabilir timsah Ali abi.
Neyleri çıkarıyorsunuz şimdi? Karabaş mı kardeş mi? Evet, birinci yarışmacımız, ikinci yarışmacımız, üçüncü yarışmacımız geldi. 4.
Beyaz. Beyaz da atsana.
Hünerlerinizi gösterin bak. Arkadaşlar sizden marifetler bekliyor.
Ali abi o uçmuyor.
Boş boşa uçmayın. Adam gibi dönün, tamam mı? Rezil etmeyin bize ele güne.
Erkek beyazı, dişi beyazı da at.
Anlaşıldı mı? Bizi ele güne rezil etmeyin, güzel dönün. Yoksa diyorlar bunları kuş diye niye yemliyorsunuz diyorlar.
Arap sazlı da.
Yoksa yem istikakınız azalır ona göre. Anladınız mı?
Tamam abi. Tamam abi.
Aha gitti.
Dur.
Bu çok sinirlendi.
He?
Başlarım dedi senin vereceğin 3 tane yemden.
2, 4, 5, 6 tane çıkarttın Ali abi.
<laughs> Ben başka kümese gidiyorum dedi.
Nasıl 6 tane lan?
Bir tane uçtu. 5, 6 elindekiyle 7.
Tamam. 1.
Gel gel, kızmadım, şaka yaptım, gel.
Tamam, geçin oturun şimdi.
Deli Dumrul gel. Bunlar kendiliğinden gitti. Bunlar hepsi kardeş mi?
Evet.
Evet. Bir aile boyu uçuş izleyeceğiz. Hepsi kardeş. Hepsi buranın yavruları. Ahmet'in soyundan bunlar. Ahmet'in kuzenleri.
Yok.
<laughs>
Bunların yarısında Ali Tüntaş, yarısında Ahmet Turan Tüntaş markalı.
Ahmet mi? Ha, markalı boş ver marka. Evet, yakalarsanız Tüntaş markalı kuşlar arkadaşlar bizlerin.
Murat Can Yakar.
Murat Can Yakar'ın kuşlarını yakalarsanız haber vermenize gerek yok.
Bak bak, çek çek.
Güzel açıldılar. Biraz da derli toplu olsalar oh vay böyle.
Yok, bunlar toplu uçmaz. Bak bak, karşıdakini çek.
Güneşten göremiyorum ki. Şu an gösteriyordur zaten. Bunun kameranın açısı geniş ya.
Bak bak. O beyaz Harun'un herhalde. Beyaz attın mı sen havaya?
Aa aşağıda uçtu işte.
He?
Şu an karabaşlarımız tepede dönüyor. Evet. Pervane gibi dönüyor mübarek güneşe doğru.
Güneş olmasaydı iyiydi ya.
Abi
Mecbur.
He.
şey yapıyor.
Evet, en tepemizde. Maşallah maşallah.
Hep de kuşlar güneşte uçuyor.
Bu kez güzel uçtular yani. Güzel sarıyorlar. Tabi videoda ne kadar belli olur onu bilemiyorum.
Ha,
Ya arkadaşım gelin bu tarafa ya. Güneşli taraf. <laughs> Şansa hep güneş tarafında uçuyorlar arkadaşlar. Güzel sarıyorlar ama inşallah video kamera güneşi kırıyordur biraz.
Bak bak şimdi çek.
Evet. Döne döne geliyorum mübarek. Orada bir tane beyaz var, o sizin mi ileride?
Beyaz bizim değil herhalde. Diyeceğim ama belki de bizimdir.
Murat'ın beleşçi bu.
Bak bak yukarıya.
Aa tip. Açsana kümesi.
Kaçak geldi, kaçak.
Aç aç.
Aç lan, action olsun, aç.
Lan aç. Gir kuşları çıkar. Murat ince gir gir.
Başka zaman kendi çırpınıyor.
Koş.
Arkadaşlar kaçak dolandı kuşlar uçururken yeni bir action'a hazırız. Gitti mi buradan da?
Aa iniyor Murat. Murat iniyor. İniyor iniyor indi.
Evet, tepemde şu an geçti.
İndi yamat yamat. Ali abi yamat.
Murat'ın değil değil mi bu?
İnmedi lan. Yamat diyoruz yamat.
Pırıltı ver, pırıltı. Yem sallasanıza. İniyormuş gibi yaptı, geri kalktı arkadaşlar.
Ya. Gitti mi?
Çok yaklaşmıştı oysa. <laughs> Oradan da kuş kaldırdılar ileride. Baya bir yaklaşmış. İnmek üzereydi. Murat'ı gördü galiba.
Kuşlar indi mi?
Evet, action'ı yaşayamadık. Tam inmek üzereyken kalktı gitti namussuz.
Bugün kuşları çektim mi abi?
He?
Bugün kuşları çektim mi?
Çektim de o arada ne kadar çekildi bilmiyorum. İneydi iyiydi. Bugün kaçak gelir herhalde ya. Geçen haftakilerin hepsini dağıttınız değil mi? Geçen hafta
Zaten bir dolapçının sahibi
sahibi çıkmıştı. Diğerini kime verdiniz?
Murat Bey sağ olsun.
Murat yine hiç etmiş kuşumuz arkadaşlar.
Süpürge Murat.
Ahmet amca. Birisi aradı, bilinmiyor yazdı, bir tane adamın kuşu buraya inmiş.
Kimin kuşu ya?
Bilmiyorum, adam ismini söylemiyor.
Şey olmasın lan.
Harun.
Harun. O gördüyse gördü. İnmedi maalesef kuş. Daha kuş inmeden bizi arıyorlar arkadaşlar, kuşum indi diye yani. Milletin gözü burada. Canlı yayın da yapmıyorum halbuki. Hakikaten Murat, seninle bir gün canlı yayın yapalım mı?
Nasıl yani abi?
Bildiğin Facebook'tan canlı yayın yapacağım. Birebir seyredecek arkadaşlar. He?
Buradan canlı yayın yapalım mı?
Yapılıyor işte, onu diyor. YouTube'dan ya. Facebook mu dedim ben?
Ben Facebook dedim abi.
He, karıştırdım pardon. YouTube'dan. Telefonla çektiğim zaman burada canlı yapıp
Aleykümselam.
arkadaşlar yorum yazıyor ya, birebir buradan cevaplayabilirsiniz.
Ha söyle güzel.
Hatta şimdi yapalım mı? Telefonum şarjına bakayım.
İyi Allah'a şükürler olsun. Sen ne yapıyorsun?
Olabilir abi.
Yap.
He?
Bana ne yapın ister yapın.
Hayır yani.
Dolapçı gelmedi ki lan buraya.
Kimmiş Ahmet o?
Dolapçı görmedik ki.
Vallahi ben dolapçı görmedim İlker, şimdi bir tane tip geldi.
Ben
İlker kim lan? Bizim abone İlker mi? <laughs> Daha ileride mi?
Hayır, abone İlker.
<laughs> O çünkü şeyde besliyor da onun için. <laughs> Dedim onun kuşu da mı buraya geldi yoksa?
Hayır abi çıktı dolapçı da ben tavandaydım da ben görmedim buralarda.
İlker'e yasak abi kanun ilgilene kadar.
Vay, sen yakından ilgileniyorsun.
Yani İlker kardeşimizi seviyoruz. Göremesek de, duymasak da.
He.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere.
Kapak fotoğrafı.
Hoşça kalın. Like atmayın unutmayın. Lütfen like atın.
Tamam.